Diyetimizin, tükettiğimiz gıdaların direkt olarak böbrek taşıyla bir ilişkisi var. Ameliyatta ulaşabildiğimiz sürece gördüğümüz bütün taşları kırabilecek teknolojik ekipmanlarımız mevcut. Taş hastalığı tekrar edici bir hastalıktır. Herkese merhabalar. Ben Doçent Doktor Tarık Emre Şener, üroloji uzmanıyım. Bugün size böbrek taşları ve güncel cerrahi tedavi seçeneklerinden bahsedeceğim. Böbrek taşları toplumda çok sık rastlanılan ve tekrarlayıcı karakterde olan bir hastalık. Bizim günlük pratiğimizin çoğunu da böbrek taşları ve bunların tedavisi oluşturuyor. Bu tedavi seçeneklerinden bahsetmeden önce kısaca böbrekten bahsetmek istiyorum. Böbreklerimiz vücudumuzda normal şartlarda iki tane karın arka duvarında bulunan, yaklaşık bir yumruk büyüklüğünde bulunan organlar. Böbreğimizin görevi kanda bulunan toksik maddeleri, zararlı maddeleri kandan idrar yoluyla uzaklaştırmak. İdrarı oluşturan organlar böbreklerimiz. Böbreklerimizin yapısına baktığımız zaman dış kısmında hücrelerden ve kan damarlarından zengin, parankim diye adlandırdığımız ya da korteks diye adlandırdığımız yoğun doku bulunuyor. Böbreğin iç kısmında ise idrar oluşturulduktan sonra idrarın aktığı böbrek içerisindeki toplayıcı sistem dediğimiz içi boş bir yapı bulunmakta. Bu toplayıcı sistem dediğimiz boşluklu yapı yaklaşık 20-25 cm uzunlukta olan üreter adını verdiğimiz idrar kanalıyla mesaneye bağlanıyor. Böbrek taşı olan hastalar genellikle bize yan ağrısı şikayetiyle geliyor. Flank bölgede olan, böğür bölgesinde olan ağrıyla karşımıza geliyorlar. Bunun dışında hastalarda idrarda kanamalar, idrar yolu enfeksiyonları, hatta böbrek enfeksiyonları gelişebiliyor. Tedavi edilmediği takdirde böbrek yetmezliğine yol açabilecek kadar ciddi durumlara sebep olan bu hastalık için hastaları gördüğümüz zaman tedavi seçeneklerini planlıyoruz. Böbrek taşı olan hastalarda tedavi seçeneklerini planlarken göz önünde bulundurduğumuz en önemli iki nokta böbrekte herhangi bir tıkanıklığa bağlı genişleme var mı ve böbrekte enfeksiyon var mı? Taşların nihai tedavisini planlamadan önce enfeksiyonun tedavi edilmesi ve gerekiyorsa bu tıkanıklığın açılması için bir stent veyahut da nefrostomi dediğimiz yandan takılan bir borucukla idrarın dışarıya alınması gerekebiliyor. Bu durumlar ortadan kaldırıldıktan sonra tedavi seçeneklerine geldiğimiz zaman karşımıza birkaç seçenek çıkıyor. Bunlar şok dalga tedavisi, flexible üreteroskopi ya da retrograd intrarenal cerrahi, perkütan nefrolitotomi ve bazı durumlarda laparoskopik cerrahi seçenekleri. Açık cerrahi tedavi seçenekleri diğer saydığım cerrahilerin yüksek başarıyla uygulanmasından dolayı günümüzde pek fazla uygulanmıyor. Hastalar böbrek taşı ile karşımıza geldiği zaman taşın boyutu, taşın toplayıcı sistem içerisindeki yerleştiği yer, taşın şekli, taşın dansitesi yani yoğunluğu ve herhangi bir tıkanıklık olup olmamasına göre farklı kriterler göz önünde bulundurularak tedavi seçeneklerine karar veriliyor. Avrupa Üroloji Kılavuzlarına baktığımız zaman 2 santimetrenin altındaki taşlar için şok dalga tedavileri ve flexible üreteroskopi tedavileri ilk seçenek olarak öneriliyor. Daha büyük taşlarda, 2 santimetrenin üzerindeki taşlarda da ilk seçenek perkütan nefrolitotomi dediğimiz PNL olarak kısaltabileceğimiz ameliyat olarak karşımıza çıkıyor. Bu kılavuzlara göre 2 santimetrenin altındaki taşlarda ve diğer saydığım parametrelerde göz önünde bulundurulduğunda seçeneklerimiz şok dalga tedavisi ve flexible üreteroskopi. Şok dalga tedavisinde hasta anestezi altında olmadan, yani uyanık bir şekilde şok dalga masasında yatıyor ve fluoroskopi yani X-ray ışınları veyahut da ultrason eşliğinde taş odaklanarak dışarıdan şok dalgaları taşın üzerinde odaklanıyor ve taşın dışarıdan uygulanan şok dalgalarıyla ameliyatsız bir şekilde tedavi edilmesi planlanıyor. Bu tedavi seçeneğinde hasta anestezi almıyor, yan etki oranları diğer tedavilere göre daha düşük, ancak buna karşılık başarı oranı da diğer tedavi seçeneklerinden daha düşük. Şok dalga tedavisinde uygun hastada uygulandığı zaman tedavi başarısı yaklaşık %70'lere kadar çıkabiliyor. İkinci seçeneğimiz flexible üreteroskopi ya da retrograd intrarenal cerrahi, RIRC diye kısaltabiliriz. Bu tedavi seçeneğinde retrograd yolla, yani idrar akımının tersi yoluyla, yani idrar kanalından önce üretraya, daha sonra mesaneye, ardından üreter yoluyla böbreğe kadar çıkıp intrarenal yani böbrek içinde bir tedavi uyguluyoruz. Bu tedavileri uygularken kullandığımız cihazlar flexible yani ucu hareketli olan üreterorenoskoplar. Bunlar yüksek teknoloji ürünü cihazlar. Bu cihazlarla endoskopik olarak böbrek içerisine girip taşı görüp taşı odaklıyoruz ve ardından yine yüksek teknoloji ürünü olan lazerlerimizi kullanarak böbrek içerisinde taşı olduğu yerde kırabiliyoruz.
Flexible üreterorenoskopi veyahut da retrograd intrarenal cerrahi ile taş tedavisinde yaklaşık %80-85'lere kadar başarı oranımızı yükseltebiliyoruz. Ancak başarıyla beraber komplikasyon oranları da şok dalga tedavisine göre bir miktar artıyor. Bu tedavilerden sonra karşımıza çıkan en sık komplikasyonlar idrar yolu enfeksiyonları ki bunlar da uygun antibiyotiklerle uygun bir şekilde tedavi edilebiliyor. Büyük taşlara geldiğimiz zaman karşımıza perkütan nefrolitotomi seçeneği çıkıyor. Perkütan nefrolitotomi ameliyatında böbreğe yan taraftan, flank bölgeden yaklaşık 1 santimetrelik bir kesiden bir borucuk sokularak bir giriş yolu oluşturuyoruz. Ardından böbreğin içerisine endoskoplarımızla, yani kameralı cihazlarımızla direkt olarak bu borucuk içerisinden girip taşı yine görüp lazerlerle veyahut da diğer farklı taş kırma cihazlarıyla taşları ortadan kaldırıyoruz. Buradaki taşların tedavisinde taşı tamamen toz haline getirip orada tozun akışını bırakabiliriz veyahut da taşları kırdıktan sonra uygun cihazlarla taşları tutup dışarıya çıkarabiliriz. Perkütan nefrolitotomi seçeneğinde tedavi başarısı artık %90'ların üzerine çıkıyor fakat komplikasyon oranları da bir miktar artabiliyor. Burada en sık karşımıza çıkan komplikasyonlarda kanama, yine idrar yolu enfeksiyonları olabiliyor. Bunlar da uygun bir şekilde tedavi edilebiliyor. Günümüzdeki güncel teknolojik gelişmelerle birlikte kullandığımız flexible üreteroskoplar da, perkütan nefrolitotomi için kullandığımız endoskoplar yani nefroskoplar da iyice küçüldü. Artık çok ince, çok hassas cihazlar kullanabiliyoruz. İnce cihazlar kullanabildiğimiz için böbrek içerisine gerek aşağıdan gerek yukarıdan girdiğimiz yollarda çok daha ince, çok daha az travma yaratarak giriyoruz. Bu nedenle komplikasyon oranlarımızı, özellikle kanama oranlarımızı çok aşağı çektik. Perkütan nefrolitotomide kullandığımız nefroskopların küçülmesiyle beraber 2 santimetrenin altındaki taşlarda da uygulanabilir bir seçenek haline geldiğini görüyoruz. Nihayetinde hastanın taşının boyutu ve taşının yerleşimi göz önüne alınarak gerekirse bu tedavi seçeneklerinin, yani perkütan nefrolitotominin ve flexible üreteroskopinin kombinasyonlarını endokombine cerrahi, endoskopik kombine intrarenal cerrahi adı altında da uygulayabiliyoruz. Böbrek içerisindeki toplayıcı sistem bir geyik boynuzu şeklinde karmaşık bir yapıya sahip ve herkesin böbreğinin iç yapısı, yani toplayıcı sisteminin yapısı birbirinden farklı. Günümüzde kullandığımız cihazlarla böbrek içerisinde ulaştığımız takdirde kıramadığımız herhangi bir taş yok. Taş sert olsun ya da yumuşak olsun, elimizdeki gerek lazerler gerek diğer litotriptör dediğimiz taş kırma cihazlarıyla taşların tamamen ortadan kaldırabiliyoruz. Ancak böbrek toplayıcı sistemin karmaşık yapısından dolayı her zaman her taşa ulaşılamayabilir. Bu nedenle her taş ameliyatından sonra minik bir parça, bir taş veyahut da klinik önemsiz taş kalma ihtimali de göz önünde bulundurulmalıdır.
Her ameliyat her hasta için uygun olmayabilir. Hastalarda tedavi seçeneğine karar verirken hastanın kendi ek hastalıkları, böbreğinin yapısı, taşın yapısı, boyutu, şekli ve elinizdeki teknik imkanları göz önünde bulundurarak bir karar vermeniz gerekir. Bu nedenle en doğru bilgiyi muayene olduğunuz, sizi değerlendiren üroloji hekiminden alabilirsiniz. Sizlere kısaca böbrek taşlarının güncel cerrahi tedavi yöntemlerini anlattım. Şimdi sizden gelen soruları yanıtlayalım. Sizlerden gelen ilk soru, hiç belirti vermeyen böbrek taşları tedavi edilmeli mi? Asemptomatik taşların tedavisiyle ilgili belirgin bir bilimsel kanıt olmamakla beraber Avrupa Üroloji Derneği taşların tedavisi için çeşitli endikasyonlar sunmakta. Ağrı yapan, semptom veren taşlar, hızlı büyüyen taşlar, tıkanıklık yaratan taşlar, 15 milimetrenin yani 1,5 santimetrenin üzerindeki taşlar, tedavi endikasyonları olan durumlar. İkinci soru, taş cinsinin tedavi açısından önemi var mı? Ameliyatta ulaşabildiğimiz sürece gördüğümüz bütün taşları kırabilecek teknolojik ekipmanlarımız mevcut. Sadece taş cinsi taşın yoğunluğunu değiştirerek ameliyatın daha uzun veyahut da daha kısa sürmesine sebep olabiliyor. Ancak taş cinsinin esas önemli olduğu konu ameliyat sonrasında bu taşların tekrarlayıp tekrarlamayacağı ve ek tedavi gerekliliği konusundaki önemi. Üçüncü soru, tüketilen gıdalar böbrek taşı oluşumunu etkiler mi? Diyetimizin, tükettiğimiz gıdaların direkt olarak böbrek taşıyla bir ilişkisi var. Özellikle az sıvı tüketimi, tuzlu gıdaların fazla tüketilmesi, özellikle yüksek protein içeren gıdaların çok sıklıkla tüketimi böbrek taşı oluşumunda risk faktörü. Dördüncü soru, böbrek taşları tekrar eder mi? Veya tekrar etmemesi için ne yapmalıyız? Taş hastalığı tekrar edici bir hastalıktır. Bu sebeple özellikle ameliyat sonrası taşsızlık sağlandıktan sonra taş hastalıklarıyla ilgilenen bir hekim tarafından ciddi bir değerlendirme yapılması gerekiyor. Bu değerlendirmeye metabolik değerlendirme adını veriyoruz. 24 saatlik idrarda böbreğimizin ne kadar miktarda sodyum attığını, kalsiyum attığını, ne kadar miktarda kreatinin attığı gibi farklı parametreler bakılarak bundan sonraki süreçte diyetinizle veyahut da ilaçlarla neler değiştirilebilir, neler tedavi edilebilir bunların değerlendirilmesi gerekiyor. Ve özellikle en önemli faktör sıvı alımının yükseltilmesi. Sıvı alımında da çıkardığımız idrar 2-3 litre olacak kadar sıvı tüketmemiz gerekiyor.
Bir diğer soru, kanala giren taşlar düşer mi? Taşlar, böbrek taşları idrar kanalına girdikten sonra artık bunları üreter taşı olarak adlandırıyoruz. Üreter taşlarında taşların yerleşimine ve boyutuna göre bunların kendiliğinden düşme ihtimallerini hastalarla paylaşıyoruz. Üreteri üst, orta, alt segment olarak üçe ayırıyoruz. Taşları da kimi kılavuzlarda 1 cm limit, kimi kılavuzlarda 7 mm limit olarak alıyoruz. Ve bunların altında olan daha küçük taşların düşme ihtimali daha yüksek ve üreterde özellikle orta ve alt segmentlerdeki taşların düşme ihtimalinin daha yüksek olduğunu hastalarla paylaşıyoruz. Ve hastanın çeşitli ek parametreleri değerlendirilerek eğer bir enfeksiyon eşlik etmiyorsa, eğer hastanın belirli bir ağrısı yoksa bir süre hastanın taşını kendiliğinden düşürmesi için süre tanıyoruz. Bu süre içerisinde düşmeyen taşları ameliyat ediyoruz. Bugün sizlere böbrek taşları ve güncel tedavi seçenekleriyle ilgili kısaca bilgiler verdim. Herkese sağlıklı günler diliyorum.